Efendim, yaz aylarının vazgeçilmezi olan karpuzun seçmenin 5 kriteri olduğunu biliyor muydunuz? Arkadaşımız Oğuz sizler için pazara gitti. Karpuz seçmenin kriterlerini sizler için çekti.
Kesmece mi?
Ayıp ettin kurban. Bak şimdi bir tanesini kesek. Bak işte karpuzun padişahı.
Ne bu be? Kabak.
Dur bak başka birini kesem.
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben. O kimdi beyaz çıktı diyen gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diyen yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi.
Nasıl efendim?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Peki iyi bir karpuzu nasıl anlarsınız?
Onu pazarcı kardeşimize sormak lazım.
Pazarcıya bırakıyorum, ben karışmıyorum mu diyorsun? Efendim, doğru karpuz nasıl seçilir?
Doğru karpuz böyle ses vurdu mu ses çıkartıyorsa karpuz güzeldir.
Evet bak.
Bundan geliyor mu?
İkisine de vurur musun lütfen?
Hemen vuruyorum. Daha tok bir ses geliyor. Aa evet, bundan daha bir tık tık ses geliyor.
Bu usta.
Efendim, karpuz seçmek için dışarıya çıktık. Peki doğru karpuz seçmenin tüyoları nelerdir?
İlk öncelikle alırken şöyle biraz sapı biraz kurumuş olacak. Bir de şöyle yanakları şöyle sarı olacak.
Yaz aylarının vazgeçilmezi karpuz sofralarda yerini aldı. Peki sulu ve lezzetli bir karpuzu seçmenin püf noktalarını biliyor muyuz? Efendim, doğru bir karpuzu seçmek için nelere dikkat etmek gerek?
Karpuzun irisi tatlı olur ilk öncelikle.
Dış görünümü nasıl olmalı?
Dış görünüm böyle parlak olacak, çizgileri böyle açık olacak. Şu arka tarafı küçüldükçe karpuz iyi olur.
Efendim, karpuz almaya mı geldik?
Evet efendim.
Peki doğru karpuzu nasıl anlıyoruz?
Vurduğun zaman böyle kütür kütür ses gelirse biraz iyi çıkar.
Hemen vuralım o zaman, bakalım kütür kütür ses geliyor mu? Hangisini seçeyim? Siz şöyle bu tarafıma geçin.
Sesi iyi gelirse tamam.
Bak bu fena değil. <laughs> Adana, Adana, Adana hadi.
Diyarbakır karpuzu mu daha iyidir, Adana mı?
Ya şimdi Diyarbakır daha meşhurdur.
Neden meşhurdur?
Şimdi orası soğuk suları, Adana pis suyu abi.
Efendim, beyefendinin seçtiği karpuzu nasıl bulduk? Doğru karpuzu seçti mi?
Evet.
Bir keselim bakalım iyi seçti.
Keselim abi.
Hadi bakalım, inşallah güzel çıkar.
İyi karpuz abi, kesmece veriyoruz bak.
Hemen beyefendi tadına baksın bakalım.
Ver efendim.
Bak.
Nasıl efendim?
10 numara.
İlk önce şu dallara bakıyoruz sararmış mı diye. Ondan sonra yan tarafında hafiften böyle yara izi gibi bir şey olması lazım. Ondan sonra zaten karpuzun kötü çıkma ihtimali sıfır.
Doğru karpuz seçmenin püf noktaları: 1. Seçtiğimiz karpuz ağır olmalı. Bu onun tatlı ve sulu olduğunun göstergesi.
İkinciyi merak ediyoruz değil mi? İkincisi de karpuzun dışı parlak ve canlı olmalı. Bu da onun lezzetli ve taze olduğunun göstergesi. Üçüncü olarak seçtiğimiz karpuzda sarı lekenin olup olmadığına dikkat etmeliyiz. Bu onun yeterince tarlada bekleyip beklemediğini gösteriyor. Eğer sarı leke varsa bu da onun olgunlaştığının göstergesi.
Şşt, kesiyoruz.
Ya.
Bir de tadına bak abi.
Çok doğru bir tercih yaptık.
Benim dediğim gibi bana uyarsanız her zaman güzel karpuzlarınız olur.
10 numara, hem bol sulu hem de tadı lezzetli. Efendim karpuz aldık gördüğüm kadarıyla. Peki seçerken nelere dikkat ettik?
Karpuzu aldığın zaman, vurduğun zaman karpuza pat pat ederse o iyi değil. Vurduğun zaman dabırka gibi ses çıkarsa mükemmel, kivir kivir olur.